Selamun aleyküm.
Aleykümselam Şahin'im.
Veysel Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun baba.
Ne yapıyorsun abi?
Vallahi işte ekmek davası.
Ekmek davası aynen öyle.
Gücümün yettiği kadar. Sen ne yapıyorsun?
Evet.
İyisin inşallah.
İyiyim abi, şükür ben de iyiyim.
Çok şükür, çok şükür baba.
Veysel abi, sana Aşık Veysel diyorlar ya. Yani bunun açılımı nedir abi? Hiç aşık oldun mu? Ondan mı diyorlar yoksa sana?
Bir defa aşık oldum. O da iki kişilikti Şahin'im. Ama gerçekten sevmiştim. Gerçekten sevmiştim. Ama olmadı. Hayat bu. Başkasıyla evlenmek zorunda kaldı. Duydum evlenecek. Düğününe hani davete icabet sünnettir derler. Biz de iştirak ettik. Düğün evine geldim. O coşmuş mahşeri kalabalık arasında, raks eden o kalabalık arasında gelin hanımla bir ara göz göze geldik. Hafif de boynunu tuttu. O bakışında, o bakışı gözlerimde kısa devre yapmış elektrik trafosu gibi patladı. Çekildim kenara, aldım kalemi, kağıdı elime. Şöyle bir şiir yazdım. Lütfedip dinlersen.
Tabii abi, ne demek? Büyük bir zevkle.
Dinle. Sen giderken bizim diyardan, gözlerimden kanlar döktün de gittin. Bir gelinlik giyip ak beyaz kardan, dağdan bir çığ gibi aktın da gittin. Bilemezsin nasıl acı doluyum. Bu ayrılık acı geldi, deliyim. Cismim ayakta ya, ruhen ölüyüm. Beynime bir kurşun sıktın da gittin. Çaresizlik kötü, ayrılık beter. Sanma ki yerini başkası tutar. Hele, hele o bakışın gözümde tüter. Pardon diyor gibi baktın da gittin. Gelir mi arkası acı sızımın? Döner mi anası öksüz kuzumun? Yarı beyaz olan alın yazımın üstüne bir çizgi çektin de gittin. Acıyla dağladın sen yaramı. Dedim, terk ediyor Aslı Kerem'i. Bu değil gönlümün senden meramı. Sanki ciğerimi söktün de gittin.
Boynu bükük bir kul, azgın bir yara. Ağlamak sızlamak etmiyor para. Yerin ta altında dar bir mezara. Bu garip Veysel'i tıktın da gittin. Tıktın da gittin.
Abi diline sağlık Veysel abi.
Teşekkür ediyorum.